Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Türkçe İngilizce benzer kelimeler videosuyla karşınızdayız. Bu videoda D harfiyle başlayan kelimelere bakacağız. Bu bölümde İngilizce ve Türkçe'de telaffuzları ya da yazılışları benzer olan 49 adet kelime ve bu kelimelerin cümle içinde kullanılışlarına dair örnekler yer almaktadır. Kelimelerin türleri parantez içerisinde verilmiştir. Adjective yani sıfat için ADJ, noun yani isim için N, verb yani fiil için V harfleriyle kısaltmalar yapılmıştır. Şimdi kelimelere ve örneklere bakalım. Dance, dance. He registered for the dance class. O dans sınıfına kayıt yaptırdı. Decibel, desibel. The human voice is around 70 decibel. İnsan sesinin yüksekliği yaklaşık 70 desibeldir. Decimeter, desimetre. A decimeter is equal to 10 centimeter. Bir desimetre 10 santimetreye eşittir. Dynamo, dinamo. Dynamos are used to generate electricity. Dinamolar elektrik üretmek için kullanılır. Decoration, dekorasyon. Decoration master decorated the house. Dekorasyon ustası evi dekore etti. Deep freeze, derin dondurucu, difriz. He put the fish into the deep freeze. Balığı difrize koydu. Defense, defans. The team needs a player for defense. Takımın bir defans oyuncusuna ihtiyacı var. Delegate, delege. Delegates voted in the election. Delegeler seçimde oy kullandı. Delegation, delegasyon. The parliament elected the delegation committee. Parlamento delegasyon heyetini seçti. Delta, delta. There are many deltas in Turkey. Türkiye'de birçok delta vardır. Democracy, demokrasi. Democracy is a government system. Demokrasi bir yönetim sistemidir. Democrat, demokrat. He is a Democrat. O bir demokrattır.
Democratic, demokratik. She is a member of Democratic Party. O bir Demokrat Parti üyesidir. Demoralize, demoralize olmak. They demoralized their opponent. Onlar rakiplerini demoralize ettiler. Deodorant, deodorant. Deodorants may contain aluminum. Deodorantlar alüminyum içerebilir. Department, departman. They work in different departments. Onlar farklı departmanlarda çalışmaktadırlar. Deposit, depozit. We paid the deposit and rented the house. Depoziti ödedik ve evi kiraladık. Design, design. The design of the architect was so good. Mimarın dizaynı çok iyiydi. Despot, despot, zorba. George was a despot in the eyes of his friends. George arkadaşlarının gözünde bir despottu. Detail, detay. We have discussed the subject in detail. Konuyu detaylı bir şekilde tartıştık. Diagram, diyagram. Students summarized the topic on a diagram. Öğrenciler konuyu bir diyagram üzerinde özetlediler. Dialogue, diyalog. Keeping the dialogue open. Diyalog kapılarını açık tutmak. Dictator, diktatör. Dictators do not like elections. Diktatörler seçimleri sevmezler. Diet, diyet. He has a strict diet program. Onun sıkı bir diyet programı var. Digital, dijital. Digital technologies transform the world. Dijital teknolojiler dünyayı dönüştürmektedir. Dinosaur, dinozor. Dinosaurs disappeared 65 million years ago. Dinozorlar 65 milyon yıl önce yok oldu. Diploma, diploma. Jenny finished her course and got her diploma. Jenny kursunu bitirdi ve diplomasını aldı.
Diplomacy, diplomasi. Diplomacy is an effective way to prevent conflicts. Diplomasi, çatışmaları önlemek için etkili bir yoldur. Diplomat, diplomat. International relations is maintained by diplomats. Uluslararası ilişkiler diplomatlar tarafından sürdürülür. Diplomatic, diplomatik. Diplomatic attempts are needed for peaceful resolutions. Diplomatik girişimler barışçıl çözümler için gereklidir. Direct, direkt. Direct call, direkt, doğrudan arama. Directive, direktif. Managers discussed the commission directives. Müdürler komisyon direktiflerini tartıştı. Director, direktör. The director of the team has resigned. Takımın direktörü istifa etti. Disc, disk. DJ is the abbreviation of disc jockey. DJ, disk jockey kelimelerinin kısaltmasıdır. Discipline, disiplin. Interdisciplinary studies, disiplinler arası çalışmalar. Doctor, doktor. Doctor has examined the patient. Doktor hastayı muayene etti. Doctrine, doktrin, öğreti. Religions have different doctrines. Dinlerin farklı doktrinleri vardır. Doctorate, doktora. She wrote her doctorate thesis. O doktora tezini yazdı. Document, doküman. Jack put his papers into the document bag. Jack kağıtlarını doküman çantasına koydu. Dogma, dogma. Science can destroy some dogmas. Bilim bazı dogmaları ortadan kaldırabilir. Dominant, dominant. Dominant characters lead the society. Dominant karakterler topluma liderlik ederler. Domino, domino. Dominoes is played at least two person. Domino en az iki kişiyle oynanır.
Double, duble. He has ordered a double drink. O bir duble içecek sipariş etti. Dozen, düzine. Two dozen eggs. İki düzine yumurta. Drama, dram, drama. Do you like drama movies? Drama filmleri sever misin? Duel, düello. They arranged a duel. Bir düello organize ettiler. Duet, düet. Two singers performed a duet. İki şarkıcı düet yaptı. Dynamic, dinamik. Daniel goes to the gym to be dynamic. Daniel dinamik olmak için spor salonuna gidiyor. Dynamite, dinamit. Dynamite is a very strong explosive. Dinamit çok güçlü bir patlayıcıdır. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu dersle ilgili görüş ve düşüncelerinizi bu videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bize iletebilirsiniz. Hoşça kalın.